Merhaba arkadaşlar. Koni ile ilgili son kısmımızdayız artık. İki tane testimiz kaldı. Bu dersimizde bu kalan iki testi çözüp koni kısmını bitirmiş olacağız. Diyorum ve hemen birinci soruyla başlıyorum. Verilen açının bir dik koniye ait olduğuna göre koninin hacmi. Şimdi bu açınla ilgili çok konuştuk. Buradaki A B yayının uzunluğunun kapatıldığında tabanın çevresine denk geleceğini biliyoruz dedik. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Hemen o A B yayının uzunluğu buluyorduk. Nasıl buluyoruz onu? iki pi r yukarıdaki T A B daire diliminden iki pi r çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış neye eşit olacak dolayısıyla? Tabandaki dairenin çevresine, yani iki pi r'ye. Buradan iki pi'leriniz gidiyor. Buradan bir bölü üç geliyor. Yani r'yi de ne buluyoruz? üç kök iki. Hacim istiyor. Konimizi bir şöyle bir kapatalım. Bir görelim diye söylüyorum. Taban yarıçapımız burada üç kök iki. Bu dokuz kök iki koninin ana doğrusuna karşılık geliyor da demiştik. dokuz kök iki burası geliyor. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik diyeceğiz. Ama koni yani ucu sivri olduğu için de üçe böleceğiz. Şimdi bizim buradan yüksekliği bulmamız gerekiyor. Yani şu T'den merkeze inen dikmeyi bulmamız gerekiyor. Hadi bulalım. Pisagor'dan bulacağız. dokuz kök ikinin karesi eşittir üç kök ikinin karesi artı h kare. seksen bir çarpı iki eksi üç değil dokuz çarpı iki h kare eşit olacak. Buradan iki parantezinde yetmiş iki çarpı iki yani yüz kırk dört gelecek. O zaman yüksekliğimiz de on iki olarak bulunacak. Güzel işlem yaptık ama. üç kök ikinin karesi on sekizdir. üçe böldüğünüz zaman altı olur. altı çarpı on ikiden de hacmini yetmiş iki pi'dir dersiniz. Keşke bu dokuz kök ikiyi hani bir üç kök iki, ne bileyim dört kök iki daha küçük bir sayı verseydi. Ama gördüğünüz gibi az önce inanılmaz bir şekilde solda dediğim gibi temiz işlemlerle sonucumuzu bulmuş olduk. İşin matematiğiyle zaten her zaman söylüyorum. Siz daha iyi bir şekilde ilgileniyorsunuz. Tek bilmemiz gereken burada buradaki A B yayının tabanın çevresini saracağı. Evet, geçiyorum İkinci soruya. Evet, en az yol. Karınca, klasik, hemen üçgen çizdik. Tepeye T noktası dedik. Nerede bu karınca? A noktasında. Nereye gidiyor? Yine yanal yüzey üzerinden B'ye gidiyor. A'dan B'ye gidiyor. Bize burayı soruyor. T A on ikiymiş. A B de on ikiymiş. Yani buralar altı altı. T B'de ana doğru olduğu için on iki. O zaman T A on iki, T B on iki.
Yani kısacası iki ihtimalimiz var. Ya aradaki açı doksan derece gelecek, on iki kök iki bulacağız. Ya da aradaki açı yüz yirmi derece gelecek, on iki kök üç bulacağız. Bakalım kaç dereceymiş. Bunu da bulmayı defalarca yaptık. Tıpkı birinci soruda olduğu gibi dedik. Artık çizmeyeyim. Şuradaki yay uzunluğunu yukarıdaki daire diliminden bulacağız. Yani iki pi r yarıçapınız on iki, açınımdaki yanal yüzdeki yarıçap on iki çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış eşittir tabanın çevresine karşılık gelecek. Yani iki pi r'ye. iki pi'ler gitti. altı ile on iki gitti. Alfa burada ne geldi? yüz seksen. Ki aynısı yine bir soruda denk gelmişti. Alfanın yüz seksen olması bizim için önemli değil. Çünkü şöyle bir şey. Yani bu aradaki açıyı yüz seksen derece almayacağız. Sebebi de şu. Hani A'dan B'ye geliyor ya. A'dan B'ye gelirken koninin yarı yüzeyini kullanıyor. Koninin yarı yüzeyini kullandığı için de açınımdaki açımız yüz seksen derece ise bizim üçgenimizde kullanacağımız açı doksan derece olacak. Yani cevabımız on iki kök iki gelecek. Bence artık alıştık bunlara ya. Yani oturdu yani artık. Defalarca aynı şeyleri yapıyoruz gördüğünüz gibi. Farklı hiçbir şey yok. Şimdiye kadar iki ders yaptık bunlarla alakalı. İkisinde de hep aynı şeyler. Ki üçüncüsü de aynı şekilde devam ediyor. Geçiyorum. Hı. Açınım verilmiş. Taban alanı. E hadi bulalım. Yalnız burada dikkat edeceğimiz kısım. Yine az önce dedik ya açınımda şurada bir tane taban olacak. Bu tabanı saracak yay neresi? Yay uzunluğu. A'dan şu şekilde C'ye gelen kısım. Yani buradaki doksan derece değil, tersindeki iki yüz yetmiş derece kullanılacak yay uzunluğu bulunurken. O zaman bulalım. iki pi R'si burada on altı çarpı merkez açı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış ne eşit olacak? Taban yarıçapı R olan dairenin çevresine, yani iki pi R'ye. iki pi'lerimiz gitti. Burası üç bölü dört, yani R'miz de kaç geldi? on iki. Taban alanını istiyordu. Pi r kareden yüz kırk dört pi. Şu gördüğünüz üç soruda tamamen koninin açık halindeki şu yay uzunluğunun tabanın çevresini saracağı üzerine. Tek bir bilgi dahilinde üç farklı soru sormuş. Geçtim. Evet, kesik koni. üç aşama. Birincisi hemen tamamladık. Düzgün tamamlayalım. Hemen tamamladık. Bu bir.
ikiye dört. K'ya iki K orta taban buralar eşit. O zaman buradaki yüksekliğimiz de tıpkı burada olduğu gibi altı. Hacim istiyor. Nerenin hacmini buluyorduk? Tamamladığımız kısmının. Hacim, taban alanı pi r kare çarpı yükseklik h altı. Koni olduğu için ucu sivri bölü üç. Yani ne geldi? sekiz pi. sekiz pi. Ama bu üst kısmın hacmi. Bizden kesinkini istiyor. Üçüncü aşama. Hacim istiyor ya. Benzerlik oranının kübü hacim oranıdır. E benzerlik oranı ikiye dörtten bir bölü iki. Benzerlik oranı aldın kübünü bir bölü sekiz. Hacim oranı bire karşılık sekiz pi geliyorsa sekize karşılık altmış dört pi gelir. Ama altmış dört pi bu şeklin tamamının hacmidir. Bizden kesiği istiyordu. altmış dört tamamı, yukarıda sekiz var. Dolayısıyla altmış dört eksi sekizden de bizden istediği kesik koninin hacmi elli altı pi olarak bulunur. Yine aynısı, yine aynısı. Kesik koni üç aşama tamamladım bir. Hacim alan ne istiyorsa buldun ama tamamladığın kısmınınkini buldun. iki. Sonra benzerlik oranının karesi alan oranı ya da benzerlik oranının küpü hacim oranından tüm şekli bulduk. Bizden istemediği kısmı çıkarttık. Geçtik. Yine kesik koni. Bu sefer ne istiyor? Alan. Yine üç aşama. Tamamladım. üçe beş. Ha, burada işin rengi değişecek. Yan alan istiyor. Zaten bize L lazım. Ana doğru lazım. Yükseklikte işimiz yok. üçe şuraya üç K dersek beşe benzerlikten şuraya beş K diyeceğiz. Yani geriye ne kalacak? iki K. iki K altı ise üç K'mız da dokuz olarak bulunacak. bir, iki. Yanal alan. Nasıl bulunuyordu? Yanal alan konide. Taban çevresi iki pi r çarpı yükseklik ana doğrumuz yani L, ama koninin yanal alanı üçgen olduğu için, üçgene benzediği için bölü ikiden pi r l ile bulunuyor. Hadi bulalım. Pi R'si üç, L'si dokuz. Ne yaptı? yirmi yedi pi. Ama bizden orayı istemiyor. Üçüncü aşama. Kesik konininkini istiyor. Alan istediği için ne diyeceğiz? Benzerlik oranının karesi alan oranıdır diyeceğiz. Benzerlik oranı gördüğünüz gibi üç bölü beş. Aldın karesini dokuz bölü yirmi beş alan oranı gelecek. Bak dokuz bölü yirmi beş. E dokuza gelen alanı biz ne bulduk? yirmi yedi pi bulduk. üç katı. O zaman yirmi beşe gelen alanda üç katı olan yetmiş beş pi olacak. Ama bu yetmiş beş pi ki baktığın zaman zaten seçeneklerde yok. Tüm koninin yanal alanı.
Yukarıdakinin yanal alanı neydi? yirmi yedi pi'di. Dolayısıyla tüm yanal alan olan yetmiş beş pi'den yetmiş beş pi'den yirmi yedi pi'yi çıkarttığımızda kırk sekiz pi bizden istediği kesiğin yanal alanı olacak. Artık kaç kere yaptığımızla alakalı hiçbir fikrim yok şu an. Güzel güzel yerleşiyor diye düşünüyorum. Ve geçiyorum. Artık kesik koni de görmek istemiyorum yani. Taban alanı on altı pi. Yani pi r kareden yarıçapınız dört. Elimizde bir dik üçgen var ki iki kök üç tanıdık geliyordur. altmış, otuz, burası da iki. Vermiş koninin yanal alanı. Yine çıkartalım. Bundan sıkılmayacağım. Yanal alan. Taban çevresi iki pi r çarpı yükseklik. Yani ana doğrusu olan L, ama koninin yanal alanı üçgene benzediği için bölü ikiden koninin yanal alanı pi r L'dir. Yani hiçbir zaman için direkt olarak koninin yanal alanına pi r L demeyeceğim. Sürekli çıkartacağım. Ve dediğim gibi bundan da yorulmayacağım. Pi r L hadi bulalım. Neyi bulacağız? Ha, L'yi bilmiyoruz ki. Bulalım. E buradan bir dikme çizsek de burada bir doksan altmış otuz yapsak, burası altmış olsa otuza iki kök üç, altmışa da kök üç katı sekiz desek, e sekiz artı ikiyi L'yi kaç bulacağız? on. Ha, bitti. Pi çarpı R'si dört çarpı L'si on. Ne geldi? kırk pi. Aha, böyle bir şey yok. Eyvah. Niye yok? Yapma. İşlem hatası mı yaptık ya? Yo. Çok da işlem hatası. Öf. Şaka yapıyorsun. otuzun gördüğü iki kök üç, altmışın gördüğü kök üç katı olan altı. Yani altı artı iki, L'si sekiz. otuz iki. Neyse. Tabi uyaramıyorsunuz da değil mi bu şekilde? Olsun. En azından kısa sürede fark ediyoruz. İyi tarafından bakmak lazım. Evet. Bu testimizi bitirdik. Gelelim son testimize. Aha, süreli. Yine buna benzer yapmıştık. Süper. Yüksekliğin yarısına kadar su ile doldurulması on dakika sürmüş. Bak, dolduruyor ya. Doldurma işlemi tamamen hacimle alakalı. Yani benzerlik oranının kübü hacim oranı diyeceğiz. Ki ortasına kadar dolu. Yani benzerlik oranınız burada bir bölü iki. O zaman kübü bir bölü sekizde hacim oranınız olacak.
Kaç dakikada dolduruyormuş biri? on dakikada. O zaman tamamını seksen dakikada dolduracaktır. seksen diye bir şey yok. Koninin kalan kısmının kalan kısmının yani tamamını seksen dakikada dolduracak. E on dakika zaten geçti, doldurdu. Dolayısıyla geriye kaç dakika kalıyor? yetmiş dakika. Tamamı ne kadar sürede dolar deseydi seksen diyecektik ama kalan kısmını sorduğu için yetmiş dakikadır dedik. E geçtik. ikideyiz. Evet. Sözel bir soru. soru. Bir dik dairesel kesik koninin. Pöf ya. Çizeceğiz değil mi? Hadi çizelim. Alt taban yarıçapı altı. Üst taban yarıçapı üç. Hemen bak soruyu okumuyorum. Tamamlıyorum. Çünkü artık alıştık. üçe altı yani K iki K orta tabandan buralar eşit. Hatta eğer bize yükseklik çizdirecekse buradaki parçalar da birbirlerine eşit olacak. Bu kesik koninin yanal alanı öf doksan pi olduğuna göre yan yüz doğrusunun uzunluğu yani şurayı istiyor. Şuradaki L'yi istiyor. O zaman burası da ne olacak? L. Önce o zaman üst kısmı bulalım. Yanal alan için. Taban çevresi iki pi r çarpı yüksekliği ana doğrusu olan L ama yan yüzey üçgene benzediği için bölü ikiden yanal alan pi r L'dir. O zaman pi R'si üç, L'si zaten L. O zaman üç pi L yapacak. Neresi? Üst kısmın yanal alanı üç pi L. bir bölü üç alan iste pardon üç bölü altı bir bölü iki. Şöyle aşağı yazalım. Alan istediği için bir bölü ikinin karesini alacağız ki bir bölü dört alan oranı olsun. bire karşılık üç pi L geliyormuş. Dolayısıyla dörde karşılık on iki pi L gelir. Ama bu on iki pi L tamamının yüz, yanal alan olduğu için kesik konimize dokuz pi L kalır. E bizim dokuz pi L dediğimiz yanal alanı soru bize doksan pi veriyordu. L'yi istiyordu. O zaman L'miz de kaç geldi? on. Yine aynı şeyi yaptık ama bu sefer tersten yaptık. Artık kesik koni karşınıza çıkar da yapamazsanız hiçbir şey demiyorum ki aşağıda da bir kesik koni var gibi duruyor. Bakalım. Hı, evet. Dur şu sayfayı şöyle biraz bir bekleteyim işlemler için. Siz zaten şimdiye kadar durdurmuş olmalısınız. O yüzden geçiyorum. Ve şu kısmı siliyorum. Yine şaşırtıcı bir şekilde kesik koni. O bir B on.
Tam ortadan kesmiş. Gördüğünüz gibi T O bir yirmi dört ise burası on iki, burası on iki. Orta tabandan bu da beş. Kesik koninin yanal alanı beş, on iki, on üç. Şimdi de düzden yaptırıyor. O zaman hemen üst tarafın yanal alanını buluyorum. Yanal alan taban çevresi iki pi r çarpı yükseklik ana doğrusu L. Ama yanal alanı koninin üçgene benzediği için bölü iki. Farkındaysanız üşenmeden söylüyorum her soruda. Yani pi r l sonucuna ulaşmış oluyoruz. O zaman pi R'si beş, L'si on üçten altmış beş pi geldi. Ama neresi? Üst kısmın yanal alanı. beş bölü on yani bir bölü iki benzerlik oranı. Alan sorduğu için karesini aldım, bir bölü dört dedim alan oranına. bire karşılık altmış beş pi geliyorsa dörde karşılık dört katı olan iki yüz altmış pi gelir. Tüm yanal alan ama. iki yüz altmış pi. O zaman bizden istediği kesik olduğu için iki yüz altmış pi'den üst kısmın yanal alanı olan altmış beş pi'yi çıkartıyoruz ve cevabımızı yüz doksan beş pi olarak buluyoruz. Alın size kesik koni. Bir hacmini bir alanını, bir hacmini bir alanını. Ki böylece katı cisimlerdeki işlem kabiliyetimizi ve hacim alan ilişkilerini daha da pekiştirmiş oluyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Süper. Güzel. Çerez niteliğinde bir soru. Yüksekliği H bir yarıçapı iki R olan silindir. Yüksekliği H iki yarıçapı üç R olan koninin hacimleri eşit. Hadi yazalım. Silindirin hacmi, taban alanı pi r kare çarpı yükseklik H bir eşit oluyormuş. Koninin hacmi, taban alanı pi r kare çarpı yükseklik H iki ama koninin ucu sivri olduğu için bölü üç. Sadece bu. Pi'ler gitti. dört r kare çarpı H bir eşittir dokuz r kare çarpı H iki bölü üç. R kareler de gitti. Şurası üç oldu. H bir bölü H iki. H ikiyi aldım buraya. Sağ tarafta yukarıda üç vardı. dördü de altına attığımda üç bölü dört geldi. Zamanında bu daire yaparken bu işlemleri amele işlemi diyorduk ya. Çok erken konuşmuşuz. Şu an bizim için rahatlatıcı işlemler oluyor bunlar. Özellikle konide, silindirde bu kadar uğraşmamıştık.
Evet, geçiyorum. Fazla oyalanmayalım. Ne yapmış? Döndürmüş. Nerede döndürüyor? D doğrusu etrafında üç yüz altmış. Hemen ne yapıyoruz? Simetri. Önce şunu yazalım. altmış altı ise otuza altı bölü kök üçten iki kök üç. D etrafında dönüyor ya. B'nin D'ye göre simetrini aldık. B üssü iki kök üç dedik. Şu yukarıya doğru bir A üssü uzanacak. altı birim kadar ve C ile bağlanacak. Şimdi dönüyor ya. B'den B üssüne, B üssünden B'ye, A'dan A üssüne, A üssünden A'ya. Yalnız farkındaysanız şu kısım boş. Şuradaki iki kök üçlük, hatta şurası da iki kök üçlük kısım boş. Dolayısıyla bu kısım boşa dönüyor. Yani ne oluyor? Elimizde büyük bir silindir var. Şöyle taban yarıçapı iki kök üç yüksekliği altı olan ki hemen bulalım. Hacim istiyor. Pi R kare taban alanı çarpı yükseklik altı. Silindirin hacmi var ama içeride bir de boşa dönen bir koni var. O yüzden eksi taban yarıçapı iki kök üç taban alanı pi r kare çarpı yükseklik yine aynı altı ama koni olduğu için de bölü üç diyoruz. Oluşan cismin hacmi ne? Ne geliyor buradan? Burası on iki, yetmiş iki pi eksi on iki idi değil mi burası? dört, yirmi dört pi'den cevabımız kırk sekiz pi olarak bulunuyor. Bu boşta olan kısmın dönme olayı önemli. Ne dedik? Bir kez daha söyleyelim. Bu kısım boş olduğu için boşa dönüyor. Yani büyük silindirden aslında bir koni çıkartmış oluyorsunuz. Oluşan şekil için. Ve gelelim dersimizin de koni konusunun da son sorusuna. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Evet, yüzey alanı istiyor. Uğraştıracak yine. Yarım koni tepe noktasından geçen ve taban dik düzlemle kesilmesiyle elde edilmiş. Şimdi burası altı, burası da altı. T A B üçgenin alanı kırk sekiz. Üçgen alanı şeyle uğraşmayalım ya. Taban çarpı yükseklik diyelim sizin sevdiğinizden. Taban on iki çarpı yükseklik h bölü ikiden. H'ı kaç bulduk? sekiz. Yani yüksekliğimiz de sekizmiş. Dolayısıyla altı sekizden koninin yanal alanını bulabilmek için ana doğrumuzu da on olarak buluyoruz. Şimdi yarım koninin yüzey alanını istiyor. Şimdi yarımı son ikiye böleriz. Önce bir yüzey alanını bulalım. Nasıl bulunuyordu? Yanal alan artı taban alanıyla.
Taban alanı pi r kare. Bir tane taban var zaten. Yanal alan neydi? Şöyle şu üst tarafa yazalım. Taban çevresi iki pi r çarpı yükseklik ana doğrusu ama yanal yüzey üçgen olduğu için bölü ikiden pi r L'ydi. Dolayısıyla pi çarpı r'si altı çarpı l'sinde kaç bulduk? on. Ama yarım olduğu için bunu ne yapacağız? ikiye böleceğiz. altmış, otuz altı, doksan altı bölü ikiden kırk sekiz pi. Ama ki amasına bence gerek yok. kırk sekiz pi'li tek seçeneğimiz Edirne. Biz yine amasını söyleyelim. Yarım koninin yüzey alanı istiyor dedik ya. Buralarda neler var? Yanal alan var, taban alanı var. Ama koni yüzeyi kesildiği için şurada bir de T A B'lik bir yüzeyiniz oluşuyor. Dolayısıyla bu yüzeyin de alanını bulduğumuz alana eklememiz gerekiyor ki zaten sorunun başında o T A B üçgenin alanını kırk sekiz vermişti. Dolayısıyla bu yarım koninin yüzey alanı kırk sekiz pi artı kırk sekiz olarak bulunur. Seçenekte de kırk sekiz parantezinde pi artı bir olarak veriyordu Edirne'de. İşte bu. Alın size koni. Bu soruyla beraber yanılmıyorsam evet. Bitmiş oluyor konimiz. Çok güzel sorular çözdük ki genelde klasik işte kesik koniydi, döndürmeydi falan. Fazla fazla yaptık bunları. Dolayısıyla pekiştirmiş olduğumuzu düşünüyorum. Yine ödevimiz yok. Önümüzdeki hafta küreyi de bitirdikten sonra toplu bir ödev vereceğim. Bunu geçen hafta da zaten söylemiştim. Önümüzdeki haftaya kadar aynı şekilde çalışmalarınızı hızlı bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Ve kendinize dikkat etmeyi de unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta küre konusuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.